Nasıl yaklaşır diyor. Yani tam zıt bir partiniz karşınızda siyasi literatürde bir MHP ilçe başkanı oğlu partinizden aday adayı olmak istiyor. Yaklaşım ne? Taban ne der buna? Siz ne diyorsunuz?
Adıyaman'da yayın yapan Mercan TV'deki Aloğlu ile Bakış Açısı programına katılan HDP İl Başkanı Mehmet Ali Alataş çarpıcı açıklamalar yaptı. Alataş, PKK elebaşı Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması için başlatılan imza kampanyasına MHP'den de destek geldiğini söyledi.
Bize parti önünde açtığımız imza standına gelip kendi iradesiyle imza veren MHP il yöneticisi de var.
Adıyaman İl Yöneticisi.
Evet. İsim vermek istemiyorum. Ama bu arkadaşımız, bu Ahmet Şükrü Arslan dediniz.
Evet.
Ben arkadaşını
Arkadaşlar altyazı yazabilir miyiz? Milliyetçi Hareket Partisi il yönetiminden Öcalan'ın özgür olması için imza kampanyasına imza veren diye.
Peki siyasi alanda birbirine çok zıt görünen MHP ve HDP Adıyaman'da işbirliği mi yapıyor? Programda açıklanan bir ayrıntı iki partinin birbirine sempatiyle baktığı yorumlarına neden oldu.
Milliyetçi Hareket Partisi Gerger İlçe Başkanı Ramazan Aslan'ın oğlu Ahmet Şükrü Aslan HDP'den milletvekili aday adayı olacak. Bunun hakkında Sayın Başkan nasıl yaklaşır diyor. Yani tam zıt bir partiniz karşınızda siyasi literatürde bir MHP ilçe başkanı oğlu partinizden aday adayı olmak istiyor. Yaklaşım ne? Taban ne der buna? Siz ne diyorsunuz?
Ben bu arkadaşımızın ben tanımıyorum, duymadım, ismini de duymadım. Aday olabilir. Her arkadaşımızın aday adayı olma hakkı vardır. Bu tek taraflı bir irade beyanıdır, kabul eder. Ben aday adayıyımdır. Partimiz bunu değerlendirir. Ama ailesi veya büyükleri böyle MHP'lidir, acaba kendisi de öyle mi diye biz o şekilde değerlendirmez. O bireysel kişinin yaptığı başvuru hangi partiden ve hangi partinin yakından gelirse gelsin biz onu değerlendiririz.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Adıyaman'da MHP HDP ile birlikte hareket ediyor yorumlarına neden olan açıklamalara nasıl bir cevap vereceği merak konusu.
Şimdi siyasi alanda birbirine çok zıt görünen MHP ve HDP'nin Adıyaman yakınlaşmasını Yeni Şafak gazetesi yazarı Hikmet Genç'le konuşacağız. Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz A Haber hafta sonuna.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Şimdi haberimizde de aktardık. HDP İl Başkanı Mehmet Ali Alataş'ın çarpıcı açıklamaları var. Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması için başlatılan imza kampanyasına MHP'den de destek geldiği iddiaları sizce doğru olabilir mi?
Şimdi vallahi ya görüntüleri verdiniz. Yani görüntülerde konuşulan o. Gerçi bir kişinin iddiası var orada. Yani normal şartlarda tabii yani akıl kârı bir ifade değil tabii bu ya. Daha doğrusu böyle bir ittifakın olası, böyle bir şeyin ihtimali pek mümkün gibi görünmüyor. Çünkü normalde MHP'nin zaten biliyorsunuz siyasi çizgisinde HDP ile bir araya gelmesi, HDP ile herhangi bir alanda, herhangi bir çizgide, herhangi bir siyasi noktada bir araya gelmiş olması mümkün değil. Öyle bir şey görünmüyor. Ama tabii böyle bir açıklamanın bölgedeki, şimdi ben birkaç ihtimal diye düşünüyorum. Gerçi MHP'den Sayın Bahçeli'nin herhangi bir açıklaması henüz gelmedi.
Hı hı.
Belki bir açıklama, bununla ilgili muhakkak MHP bir açıklama yapacaktır. Bu haber de çok taze bir haber herhalde. Yani o yüzden Devlet Bahçeli muhakkak bu konuda veyahut da yetkili kişiler MHP'nin bu il yönetimindeki herhangi kimse onunla ilgili bir açıklama yapacaktır. Doğru mudur değil midir veyahut da nasıl tepki göreceğiz. Ama eğer biz şeyin üzerinden gidelim, eğer doğru ise MHP ile HDP'nin böyle bir işbirliği içindeki bir görünümü ki çok iddialı şeyler var orada. Öcalan'ın serbest kalması noktasında imza vermesi MHP'nin yani çok absürt bir ifade. Yani çok mizah yönü varmış gibi görünen bir şey. Ama eğer gerçekten böyle bir şey varsa iki noktada değerlendirebilirim ben. Birinci nokta şu, yani bölge içerisinde oradaki çünkü adayların çoğu Kürt olan adaylar. Yani herhangi bir parti fark etmiyor. MHP, AK Parti, CHP veya diğer partiler, HDP tabii ki Kürt partileri çoğunlukla adayları veyahut da çalışanları. Oradaki o konjonktüre göre, oradaki şartlara göre bazen böyle şartları değişik gördükleri zaman bir Kürt milliyetçiliği içerisinde bir refleksle bir şey yapılmış olabilir diye en hafifinden en